Çok güzel sakin bir hava var. Şu an dışarıda kalabilmek isterdim. Böyle bir yere gidip oturup güneşin doğuşunu izlesek falan.
Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Bugün aslında kamerayı açmayacaktım. Çok içimden geldiğini iddia edemem. Ayın 24'ü Christmas Eve pazar gününe denk geliyor. O yüzden bu hafta cumartesi pazar da sürekli işleri dahil ediyorum. Pazar günü çalışıyor olacağız. Pazartesi ve salı günleri dükkanı kapatıyorlar. Biz de azıcık rahatlayacağız diye ümit ediyorum. Biz bu fırsattan faydalanmak için direkt pazar günü ben işten çıkabildiğimde şehirden ayrılmaya karar verdik. 26'sında geri dönmek üzere. Zaten o yüzden buralarda çok fazla olmayacağım. Hafta sonuna da kendi enerjime odaklanırım. O yüzden belki önümüzdeki hafta yeniden işler kaldığı yerden çılgınca devam ederken bir sabah ansızın kamerayı açarım tekrar. Önümüzdeki hafta sonu da yoğun olacak çünkü. Dün toplam domuzcuk sayısını 780'e çıkardık. Elimizde hazır olan topçuklar var. Onları da haftaya saklarız diye. Önümüzdeki geçtiğimiz senelerde yılın son hafta sonunda ayrıca 200 tane falan satıldığını söylüyor. Çok gerekirse, gerçekten elimizdekiler biterse önümüzdeki hafta tekrar yaparız dedi. Biz de sevinçle okeyledik. Diğer işleri hallediyoruz. Pastalara yetişmeye çalışıyoruz. Artık haftaya görüşürüz.